Bakalım Görüntü çekiyor gazeteci bu.
Suyunu, işte şekerini alıyordu. Yatıyordu.
Olay dün gece saat yirmi bir sıralarında Çimentepe Mahallesi beş yüz doksan dokuz sokak üzerinde bulunan müstakil bir evde meydana geldi. Yalnız yaşayan İbrahim G'den haber alamayan komşuları yaşlı adamın durumundan şüphelenerek durumu yaşlı adamın yakınlarına bildirdi. G'nin ikamet ettiği adresine gelen yakınları kapıyı açtığında yaşlı adamı gözleri oyuk bir şekilde yerde hareketsiz halde yatarken karşılaşınca durumu polis ve sağlık ekiplerine bildirdi.
Adamı gördüm. <laughs>
Sağlık ekipleri tarafından yapılan incelemede yaşlı adamın hayatını kaybettiği belirlendi. Olay yerine gelen belediye tabibinin ölümü şüpheli bulması üzerine olay yeri inceleme ekipleri evde çalışma yaptı.
Şimdi değil, sonra ararım ya şimdi.
Öte yandan gözleri oyuk şekilde ölü bulunan yaşlı adamın yaklaşık bir hafta önce öldüğü ve yaşamını yitirdikten sonra gözlerinin fareler tarafından oyulmuş olabileceği öne sürüldü. İbrahim G'nin cansız bedeni savcının yaptığı incelemenin ardından İzmir Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Polis olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlattı.